Birazdan izleyeceğiniz videoda hardcore şanslılıklar olacaktır. Ve şansımız yaver gitmekle beraber çok güzel adam keseceğiz. İyi seyirler. Yeah. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Güzel Minecraft Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar ve Alaska Village haritasındayız. Oh yeah, Başar P V P adamsın. Ee, şimdi ortaya mı gitsek yoksa e, kendi sağ tarafıma, kendi rotama doğru gideceğim. Kendi rotama doğru. Koş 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 koş. <coughs> Tamam. Ee, hemen chest hadi açıl. Hop. Güzel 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 güzel. Arkadan başkaları. Oo abi mükemmel. Şu anda arkadaşlar mükemmel. Ee, yukarıdaki tier one'ı da almaya çalışabilirim ama e, hiç çalışmayacağım. Ee, hiç gerek yok. Diğer bütün tier ikileri almak için e, bayağı bir ilerleyeceğim. Şuradaki tier ikiyi aldıktan sonra evin içindeki tier ikiye gideceğim. Bayağı bir zamanımız var çünkü e, arkamızda pek fazla kişi yok. Bayağı bir gerideler. Bu yüzden rahat bir şekilde burayı e, alabiliriz yani. Kılıca ihtiyacımız var bizim. Öncelikle kılıca bayağı şuradaki tier one'ı açacağım. Dediğim gibi kılıca ihtiyacımız var. Ee, eğer oraya aşağıya gidip de oradan da kılıç falan çıkmazsa e, gelip birisi bizi Mortingen yapabilir arkadaşlar. E, bu yüzden e, kesinlikle kılıca önem verin böyle durumlarda. E, mesela şu adamda kılıç olsaydı ve beni oraya sıkıştırsaydı hiçbir şekilde kaçma şansım yoktu yani. Şimdi kılıç ben, ben de şu anda kılıç bende. E, şu adama bir iki tane şaplak atacağım. Fakat onun arkadaşı mıdır bu? Oo, pink var. Pink adamda pink var. Hayır, pink var adamda adamım. Oha, adamda baya bir pink var. Adam uçuyor. Neyse, sıkıntı yok. Ee, şunu alalım. Şununla şunu yer değiştirelim. Ee, şunu dört alalım. Elmasımız da var. Şu adamı kesmeye gidebiliriz. Şu adam e, bize sıkıntı çıkartabilir. Ee, buradaki chest'i de almadık zaten. Buradakini de alalım. Ee, kimse olmadığından dolayı rahat davrandım o konuda. Hop hop hop. Bunları da alalım. Başkaları güçlenmesin. Ee, şimdi şunu bırakabiliriz. Ee, şöyle dümdüz gideceğim. Ee, ağaçtaki tier ikiyi falan da alacağım. Bugün konumuzdan da bahsedeceğim birazdan arkadaşlar. Gerçek hayat. Ee, gerçek hayatımdan bahsedeceğim sizlere tamamen. Ee, gerçekten ne yapıyorum? Yani rol olarak değil, gerçek anlamda direkt ne yapıyorum yani. Benim günüm nasıl geçiyor? Onlardan bahsedeceğim sizlere. Ee, umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, burayı zaten merdiven gibi yapmışlar. Böyle kırıyorsunuz falan filan filan filan. Hadi.
Oba, işte bu. Bunu başkası alsaydı bayağı bir sıkıntı olurdu. Bizim almamız gerçekten iyi oldu. Fakat bu itemları da yakmamız lazım. Yoksa gerçekten daha da büyük sorunlar olur. Ee, ne yapalım? Çakmamız var mı? Çakmamız var. O zaman şuraya bir ateşimizi yakalım. Ee, açıl lan envanter ha. Çat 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 çat. Yanıyor değil mi? Tamamdır. Ses duymadım da o yüzden yanıyor mu diye şey yaptım. Ee, tedirgin oldum. Şunu da tepeye at. Şunu at. Tamamdır. Şimdi ee, elmasımız var. Bir tane daha e, elmasımız olursa belki şuradaki tier ikiyi almamışlardır. Eğer almamışlarsa çok büyük hata yapmışlar. The Champion. <coughs> The Champion. <laughs> Abi buradaki tier ikiyi almamışlar. Böyle bir şey olamaz. Buradaki tier ikiyi almamak demek arkadaşlar. Ee, oyun Allah! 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 Adam ilk vuranı oldu. Şu anda dönüp belki bir şeyler yapabilirim ama ilk vuranı olduğu için bayağı bir avantajlı. Ee, karnımı bir doyuracağım. Arkamda açık kalması lazım kaçmam için. Adamı yaktık. Vurdu. Bir kere daha vurdu. Evet, şu anda Golden Apple yiyip adama dalacağım. Evet, gel buraya minik kuş. Çıt çıt çıt. Kaç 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 kaç. Çıt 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 çıt. Çıt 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 çıt. Çıt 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 çıt. Hop çıt çıt. Bir kere vursam ölecek. Vur, öl artık. Öl. Ha! Allah belanı, Allah belanı. Abi adam o anda vursaydı vuramadım. Elim elim dönmedi. Elim dönmedi. Kendini yaktı geri zekalı. Kestik, tamam, güzel. Kestik, güzel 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 güzel. Ne yapacağız? Hemen kaçalım. Kaçalım kaçalım kaçalım. Ee, şöyle adam rekt dedi, Goday. Bana mı dedi? I rekt, I am admin. Ben adminim dedim. Ben de çekiyorum. Lol. Yeah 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 yeah. Dur. Ee, olta, yay dört. Tamam, beş. Süper. Şu anda süper arkadaşlar. Ee, o adamı kesmeyeceğim. Team. Team dedim adama. Ee, adam benim hiçbir zaman team olmayacak. Yani adam belki tamam der team'im ama adam benimle team olmayacak arkadaşlar. Böyle durumlarda çok karşılaştım ve hepsi de aynı şeyi yaptı yani. Ee, gelip mesela ne yaptım biliyor musun? Adama team yaptım, o da benimle team falan dedi yani. Adama dedim, e, adama dedim demişim. Ee, diğer adamları kestikten sonra adam birden yani dalarken falan savaş ortasında birden beni kesmeye falan çalışıyor. Yani değişik değişik olaylar yaşanıyor. Bu yüzden adamlarla ne kadar team de olsam adamı gerçekten teammiş gibi davranmayacağım. Ee, fall damage hadi. Ee, adam kaçıyor. Evet, adam kaçıyor. Ee, okumuz da yok. Ee, beş tane daha ok olsa adam bayağı bir sıkıntıya sokabilirdim ama adamın canı şu an doldu yani. Hop. Abi. Refleks olarak birden yaktım her şeyi. Yani adam bana saldırsaydı e, bayağı bir. Oo, sen de yakıyorsun demek ki minik kuş. Hiçbir şekilde şey yapmayacağım adama.
Hadi gideceğim. Adam da oraya gitsin, orada takılsın. Ee, şunu beşe alalım. Ee, şunları yemekleri falan filan şöyle yapalım. Şunu da at gitsin. Bir altın avuç yiyelim. Yemek sıkıntımız hemen hemen ortadan kalksın arkadaşlar. Adamı ya-, bilerek, e, şey yapıyorum yani, adam amacım, e, belki yakmak ama, e, adamın bir yandan da gözünü korkutmaya çalışıyorum. Yani çakma özenli bir şekilde kullanmadım. Ve evet. Çıt, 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 çıt. Hayır. Hop. Bir tane çıt, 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 çıt. Kendini yaktı zannettim ya. Ulan oltası yandı, kendisi yaktı zannettim. Sevindim bir an. Sonra birden hayal kırıklığı falan filan feşvekan. Vuramıyorum arkadaşlar. Adamı heyecandan vuramıyorum. Adamın yemek yemesi lazım. Ee, ve evet, güzel bir şekilde çakmak kullanıyorsun yavru kuş. Kaçma. Ee, çakmak taşına ihtiyacım var. Bir yandan çakmak yapmam lazım. Bir yandan ok yapmam lazım. Ciddi anlamda arkadaşlar çakmağa ihtiyacım var yani. Ee, hadi. Sola sola doğru kaçacak. Yapacak hiçbir şey yok. Lanet girsin sana. Allah senin... <sighs> Neyse. Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin. Ya abi adam sektirtti, bir de Golden Apple'ı yedi ya. Açtığını da doldurdu. Her şeyini doldurdu. Canını doldurdu. Lanet olasıca ya. Lanet girsin sana ya. Al şimdi adam bizi kovalıyor. Bu durumdan o kadar sinir oluyor, sinir oluyorum ki arkadaşlar. Bir adamı kovalarken bakın ben size söyleyeyim, bir adamı hiçbir şeyde kovalamayın. O sizi kovalasın. Yani e, belki <laughs> garip bir şey oldu. E, bir adamı yani bir sürekli kovaladığınızda arka peşini bırakın. Yani adamı kovalamayın. Bir adamı sürekli kovaladığınızda, benim hatamı yaptığınızda arkadaşlar, adam e, birden yani e, sizi dönüp dalabiliyor. Bu adamın yaptığı da hata desem olmaz. Çünkü adamın canı full ve benim de az, yani kovalaması bayağı bir doğru olurdu. E, ama cidden e, bayağı bir açlığım da var. Canım da dolmuyor. Evet, karnımı doyurdum. Güzel güzel. Kaç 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 kaç. Adama bulaşmayalım. Adamın e, kalbi e, de var yani, bayağı bir yedek e, şeyi de var. Golden Apple'ın etkisi de var. Arka ooo. Oba, kaç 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 kaç. I am V I P. I am V I P. Ee, yabancı ya bilerek I am V I P dedim. Ee, o adam hani e, <laughs> ayrek yap, e, video çekiyor ya. E, diğer ikili teamler falan da var. Belki benimle team olur. E, adam admin dediğinde lol falan yazmış. Neyse, bugün konumuzdan bahsedeyim arkadaşlar. Garip bir şey oldu. Ee, bugün konumuz dediğim gibi arkadaşlar gerçek hayat. Ee, gerçek hayatta tamamen ne yaptıklarımı sizlere anlatmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ee, gerçek hayatta ben ne yapıyorum? Ee, öncelikle bir dakika adam ha. Ee, öncelikle arkadaşlar gerçek hayatta direkt e, o günlük okuluma gidiyorum. Ee, okuldan e, yaklaşık olarak yani okulda her gün e, on ders, sekiz ders, dokuz ders falan görüyoruz. Yani günü gününe değişiyor. E, pazartesi mesela on ders, e, salı da e, dokuz ders mi neydi? E, anladınız siz.
Ee, yani ortalama olarak sekiz ders dokuz ders falan görüyoruz arkadaşlar. Ve e, yaklaşık olarak dört beş gibi eve dönüyorum. E, bu da yani bayağı bir akşam oluyor yani. Video çekmem falan da bazen sıkıntıya uğrayabiliyor. Tek yani e, salı günlerimiz dört ders. Diğer günlerin hepsi dokuz ders, bir de on ders falan. E, ortalama yedi ders diyelim biz ona. E, ve e, salı günü hariç diğer günler cidden bayağı bir sıkıntı oluyor. E, çünkü beşte falan geliyorsun, video çek falan filan feşvekan. E, zaten e, yani pek <laughs> derslerime de çalışan biri değilim açıkçası. Yani gidip de e, hiç şey yapmıyorum. Yani kopyayla mopyayla geçmeye çalışıyoruz diyelim. E, ve yani günüm hemen okul günüm öyle geçiyor. Eve geldikten sonra da yani pek yani gidip bayağı bir asosyal birisi de değilim açıkçası. Yani gidiyorum ev e, sabah e, mesela sabah kalkıp, örnek vereyim günümü anlatayım. yedide kalkıp okula gidiyorum, beşte dönüyorum. beşte döndüğüm gibi bilgisayarı açıyorum. Bilgisayar açılırken de üstümü değiştiriyorum. Yani zaman <laughs> kazanıyorum. Ee, bilgisayar açıldıktan sonra ilk açacağım şeyler e, Facebook, e, hani e, mesajlar, mesajlara falan filan bakıyorum. Yani Skype, Skype her şeyi açıyorum. E, ve e, nasıl desem yani bayağı bir şey geçiyor. Yani bir on on beş dakika e, kafamı dağıtmakla geçiyor. Böyle Facebook'tan falan videolara bakıyorum. Güzel oluyor yani, kafam dağılıyor. Ee, okulda ne yapıyorum? Okulda da yani pek nasıl desem e, normal derslerde yani kültür derslerinde falan çoğunlukla uyuyarak geçiriyorum <laughs> günümü. Ee, ve güzel oluyor açıkçası. Yani siz de <laughs> deneyebilirsiniz. <laughs> Ee, şaka maka yani. Ee, pek de dediğim gibi e, sosyal biri değilim. Tamamen yani e, bilgisayar, ev, e, okul olarak günüm geçiyor. İkili team abi. İkili team, ikili team, ikili team ortaya gidelim. Diğer bizim eleman, e, video çeken <laughs> eleman e, ortadadır. E, dediğim gibi yani çoğunlukla bilgisayar başında geçiriyorum. Okul, e, ev. Çoğunlukla böyle. Bazen de arkadaşlarla falan buluşuyoruz işte. E, bu yüzden e, yani sürekli de yani her gün her gün buluşmuyoruz. E, en fazla nasıl desem haftada bir herhalde yani. Pek de yani e, dediğim gibi sosyal biri değilim. Hey, hof. Help me. Help me. Help me dedim adama. Kaçacak mı acaba adam? Oo, bu adamlar da kapı for accusing you falan bir şeyler diye anlamadım ben. Bak sen de team olmuyorsun. Team.
Team olacak mı acaba? Sure. Bir şeyler diyor, anlamadım ama. Su suhur ne demekti ya? Ben onu anlamadım işte. Suhur ne demek? Ee, neyse adam team olacak galiba bizimle ya. Neyse adamla team olacağız herhalde. Dediğim gibi arkadaşlar yani okula gidiyorum. Okuldan dönünce bilgisayarı açıyorum. Takılıyorum. Ee, bir iki haftada bir de arkadaşlarla falan buluşuyoruz yani. Ee, pek de yani her gün falan buluşamıyorum. Çünkü zamanım zaten olmuyor. Video, her gün video çekmek bayağı bir zor. Bayağı bir şey. Ee, yani bayağı bir sıkıntı oluyor. Render, mender, video çek, video çek. Bayağı bir sıkıntı oluyor. Ee, ve bizi kovalayan elemanlar da var. Ee, şu anda mesela ben bu videoyu çekiyorum. Ee, genellikle yani kazandıklarımı koyduğum için arkadaşlar. Ee, yani kazandıklarım hacker olmasa yani çok rahat bir şekilde video çıkacak, fakat hacker maker oluyor, bilmem neler oluyor. Ee, bayağı bir uğraştırıyorlar yani. Ben de pek karşıma hacker çıktığı zaman videoyu koymaya çalışan, uğraşan biri değilim açıkçası. Ee, yalnız bizim adamımıza bir iki tane ok tutturduk. Abi, ooo, adam bizi uçurdu ya lan. Vurdu, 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 vurdu. Bir tane vurdu. Eyvallah bir tane için. Adam şimdi ok atacak geri kalanıyla. Ee, biz de ona ok atalım aslında. O geri dönüyor. Chestler yenilendi ya lan. Dur şu turdaki tier ikiyi açalım hemen. Hof ölme ne olur. Hof ne olur ölmedi. Hof mu ölmüş? Abi çok kötü yalnız. Abi baya kötü. Yani neyse ben size de benim şu anda pek zamanım yok arkadaşlar. Ee, ölsem de videoyu koymaya çalışacağım açıkçası. Ee, bu yüzden kestik. Allah kestik. Kestik. Golden Apple. Golden Apple. Golden Apple. Kestik. Adam neden vurmadı bize? Ana. İşte arkadaşlar bu tarz şanslılıklar olunca arkadaşlar bayağı bir güzel oluyor. E, normalde bir adam beni öldürmesi lazımdı ama adam bana vuramadı mı, mouse'u mu, e, pilim bitti anlamış değilim şahsen. Bayağı da bir heyecanlandım açıkçası şu anda. E, benim acilen bir ok yapmam lazım. E, Golden Apple yapabiliyor muyuz? Abi bir tane eksik. Dur dur dur, başka bir şey yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Zaten bayağı bir okumuz varmış bizim. E, hello. <laughs> Eee Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Ee, desteklerinizi bekliyorum. Atacağınızda da eminim arkadaşlar. Ya kanalımızın kitlesine göre arkadaşlar izlenimlerimiz falan gerçekten düşük. Bu yüzden desteğinize ihtiyacım var. Desteğini, destek vereceğinizi de inanıyorum açıkçası. Adam yaktık.
Kestik. G G. Abi aman aman aman. Aman aman aman. Süper. Süper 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 süper. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın. Ee, hepinizi çok çok seviyorum. Desteklerinize ihtiyacım var. İyi oyunlar. Hoşçakalın arkadaşlar. Birazdan izleyeceğiniz videoda hardcore şanslılıklar olacaktır. Ve şansımız yaver gitmekle beraber çok güzel adam keseceğiz. İyi seyirler. Yeah. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Güzel Minecraft Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar ve Alaska Village haritasındayız. Oh yeah, Başar P V P adamsın. Ee, şimdi ortaya mı gitsek yoksa e, kendi sağ tarafıma, kendi rotama doğru gideceğim. Kendi rotama doğru. Koş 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 koş. <coughs> Tamam. Ee, hemen chest hadi açıl. Hop. Güzel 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 güzel. Arkadan başkaları. Oo abi mükemmel. Şu anda arkadaşlar mükemmel. Ee, yukarıdaki tier one'ı da almaya çalışabilirim ama e, hiç çalışmayacağım. Ee, hiç gerek yok. Diğer bütün tier ikileri almak için e, bayağı bir ilerleyeceğim. Şuradaki tier ikiyi aldıktan sonra evin içindeki tier ikiye gideceğim. Bayağı bir zamanımız var çünkü e, arkamızda pek fazla kişi yok. Bayağı bir gerideler. Bu yüzden rahat bir şekilde burayı e, alabiliriz yani. Kılıca ihtiyacımız var bizim. Öncelikle kılıca bayağı şuradaki tier one'ı açacağım. Dediğim gibi kılıca ihtiyacımız var. Ee, eğer oraya aşağıya gidip de oradan da kılıç falan çıkmazsa e, gelip birisi bizi Mortingen yapabilir arkadaşlar. E, bu yüzden e, kesinlikle kılıca önem verin böyle durumlarda. E, mesela şu adamda kılıç olsaydı ve beni oraya sıkıştırsaydı hiçbir şekilde kaçma şansım yoktu yani. Şimdi kılıç ben, ben de şu anda kılıç bende. E, şu adama bir iki tane şaplak atacağım. Fakat onun arkadaşı mıdır bu? Oo, pink var. Pink, adamda pink var. Hayır, pink var adamda adamım. Oha, adamda baya bir pink var. Adam uçuyor. Neyse, sıkıntı yok. Ee, şunu alalım. Şununla şunu yer değiştirelim. Ee, şunu dört alalım. Elmasımız da var. Şu adamı kesmeye gidebiliriz. Şu adam e, bize sıkıntı çıkartabilir. Ee, buradaki chest'i de almadık zaten. Buradakini de alalım. Ee, kimse olmadığından dolayı rahat davrandım o konuda. Hop hop hop. Bunları da alalım. Başkaları güçlenmesin. Ee, şimdi şunu bırakabiliriz. Ee, şöyle dümdüz gideceğim. Ee, ağaçtaki tier ikiyi falan da alacağım. Bugün konumuzdan da bahsedeceğim birazdan arkadaşlar. Gerçek hayat. Ee, gerçek hayatımdan bahsedeceğim sizlere tamamen. Ee, gerçekten ne yapıyorum? Yani rol olarak değil, gerçek anlamda direkt ne yapıyorum yani. Benim günüm nasıl geçiyor? Onlardan bahsedeceğim sizlere. Ee, umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, burayı zaten merdiven gibi yapmışlar. Böyle kırıyorsunuz falan filan filan filan. Hadi.
Oba, işte bu. Bunu başkası alsaydı bayağı bir sıkıntı olurdu. Bizim almamız gerçekten iyi oldu. Fakat bu itemları da yakmamız lazım. Yoksa gerçekten daha da büyük sorunlar olur. Ee, ne yapalım? Çakmağımız var mı? Çakmağımız var. O zaman şuraya bir ateşimizi yakalım. Ee, açıl lan envanter ha. Çat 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 çat. Yanıyor değil mi? Tamamdır. Ses duymadım da o yüzden yanıyor mu diye şey yaptım. Ee, tedirgin oldum. Şunu da tepeye at. Şunu at. Tamamdır. Şimdi ee, elmasımız var. Bir tane daha e, elmasımız olursa belki şuradaki tier ikiyi almamışlardır. Eğer almamışlarsa çok büyük hata yapmışlar. The Champion. <coughs> The Champion. <laughs> Abi buradaki tier ikiyi almamışlar. Böyle bir şey olamaz. Buradaki tier ikiyi almamak demek arkadaşlar. Ee, oyun Allah! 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 Adam ilk vuranı oldu. Şu anda dönüp belki bir şeyler yapabilirim ama ilk vuranı olduğu için bayağı bir avantajlı. Ee, karnımı bir doyuracağım. Arkamda açık kalması lazım kaçmam için. Adamı yaktık. Vurdu. Bir kere daha vurdu. Evet, şu anda Golden Apple yiyip adama dalacağım. Evet, gel buraya minik kuş. Çiç çiç çiç. Kaç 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 kaç. Çiç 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 çiç. Çiç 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 çiç. Çiç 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 çiç. Hop çiç. Bir kere vursam ölecek. Vur, öl artık. Öl. Ha! Allah belanı, Allah belanı. Abi adam o anda vursaydı vuramadım. Elim elim dönmedi. Elim dönmedi. Kendini yaktı geri zekalı. Kestik, tamam, güzel. Kestik, güzel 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 güzel. Ne yapacağız? Hemen kaçalım. Kaçalım kaçalım kaçalım. Ee, şöyle adam rekt dedi. Goday. Bana mı dedi? I rekt. I am admin. Ben adminim dedim. Ben de çekiyorum. Lol. Yeah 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 yeah. Dur. Ee, olta yay dört. Tamam, beş. Süper. Şu anda süper arkadaşlar. Ee, o adamı kesmeyeceğim. Team. Team dedim adama. Ee, adam benim de hiçbir zaman team olmayacak. Yani adam belki tamam der team'im ama adam benim de team olmayacak arkadaşlar. Böyle durumlarda çok karşılaştım ve hepsi de aynı şeyi yaptı yani. Ee, gelip mesela ne yaptım biliyor musun? Adama team yaptım, o da benimle team falan dedi yani. Adama dedim, e, adama dedim demişim. Ee, diğer adamları kestikten sonra adam birden yani dalarken falan savaş ortasında birden beni kesmeye falan çalışıyor. Yani değişik değişik olaylar yaşanıyor. Bu yüzden adamlarla ne kadar team de olsam adamı gerçekten teammiş gibi davranmayacağım. Ee, fall damage hadi. Ee, adam kaçıyor. Evet, adam kaçıyor. Ee, okumuz da yok. Ee, beş tane daha ok olsa adam bayağı bir sıkıntıya sokabilirdim ama adamın canı şu an doldu yani. Hop. Abi. Refleks olarak birden yaktım her şeyi. Yani adam bana saldırsaydı e, bayağı bir. Oo, sen de yakıyorsun demek ki minik kuş. Hiçbir şekilde şey yapmayacağım adama.
Hadi gideceğim. Adam da oraya gitsin, orada takılsın. Ee, şunu beşe alalım. Ee, şunları, yemekleri falan filan şöyle yapalım. Şunu da at gitsin. Bir altın avuç yiyelim. Yemek sıkıntımız hemen hemen ortadan kalksın arkadaşlar. Adamı ya-, bilerek, e, şey yapıyorum yani, adam amacım, e, belki yakmak ama, e, adamın bir yandan da gözünü korkutmaya çalışıyorum. Yani çakma özenli bir şekilde kullanmadım. Ve evet. Çıt, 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 çıt. Hayır. Hop. Bir tane çıt, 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 çıt. Kendini yaktı zannettim ya. Ulan oltası yandı, kendisi yaktı zannettim. Sevindim bir an. Sonra birden hayal kırıklığı falan filan feşvekan. Vuramıyorum arkadaşlar. Adamı heyecandan vuramıyorum. Adamın yemek yemesi lazım. Ee, ve evet, güzel bir şekilde çakmak kullanıyorsun yavru kuş. Kaçma. Ee, çakmak taşına ihtiyacım var. Bir yandan çakmak yapmam lazım. Bir yandan ok yapmam lazım. Ciddi anlamda arkadaşlar çakmağa ihtiyacım var yani. Ee, hadi. Sola sola doğru kaçacak. Yapacak hiçbir şey yok. Lanet girsin sana. Cık, Allah senin... <sighs> Neyse. Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin. Ya abi adam sektirtti, bir de Golden Apple'ı yedi ya. Açtığını da doldurdu. Her şeyini doldurdu. Canını doldurdu. Lanet olasıca ya. Lanet girsin sana ya. Al şimdi adam bizi kovalıyor. Bu durumdan o kadar sinir oluyor, sinir oluyorum ki arkadaşlar. Bir adamı kovalarken bakın ben size söyleyeyim, bir adamı hiçbir şeyde kovalamayın. O sizi kovalasın. Yani, e, belki <laughs> garip bir şey oldu. E, bir adamı yani bir sürekli kovaladığınızda arka peşini bırakın. Yani adamı kovalamayın. Bir adamı sürekli kovaladığınızda, benim hatamı yaptığınızda arkadaşlar, adam, e, birden yani, e, sizi dönüp dalabiliyor. Bu adamın yaptığı da hata desem olmaz. Çünkü adamın canı full ve benim de az, yani kovalaması bayağı bir doğru olurdu. E, ama cidden, e, bayağı bir açlığım da var. Canım da dolmuyor. Evet, karnımı doyurdum. Güzel, güzel. Kaç, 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 kaç. Adama bulaşmayalım. Adamın, e, kalbi, e, de var yani, bayağı bir yedek, e, şeyi de var. Golden Apple'ın etkisi de var. Arka, ooo. Oba, kaç, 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 kaç. I am V I P. I am V I P. Ee, yabancı ya bilerek I am V I P dedim. Ee, o adam hani, e, <laughs> ayrek yap, e, video çekiyor ya. E, diğer ikili teamler falan da var. Belki benimle team olur. E, adam admin dediğinde lol falan yazmış. Neyse, bugün konumuzdan bahsedeyim arkadaşlar. Garip bir şey oldu. E, bugün konumuz dediğim gibi arkadaşlar gerçek hayat. E, gerçek hayatta tamamen ne yaptıklarımı sizlere anlatmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. E, gerçek hayatta ben ne yapıyorum? E, öncelikle bir dakika adam mı? Ha. Ee, öncelikle arkadaşlar gerçek hayatta direkt, e, o günlük okuluma gidiyorum. Ee, okuldan, e, yaklaşık olarak yani okulda her gün, e, on ders, sekiz ders, dokuz ders falan görüyoruz. Yani günü gününe değişiyor. E, pazartesi mesela on ders, e, salı da, e, dokuz ders mi neydi? E, anladınız siz.
Ee, yani ortalama olarak sekiz ders dokuz ders falan görüyoruz arkadaşlar. Ve e, yaklaşık olarak dört beş gibi eve dönüyorum. E, bu da yani bayağı bir akşam oluyor yani. Video çekmem falan da bazen sıkıntıya uğrayabiliyor. Tek yani e, salı günlerimiz dört ders. Diğer günlerin hepsi dokuz ders, bir de on ders falan. E, ortalama yedi ders diyelim biz ona. E, ve e, salı günü hariç diğer günler cidden bayağı bir sıkıntı oluyor. E, çünkü beşte falan geliyorsun, video çek falan filan feşvekan. E, zaten e, yani pek <laughs> derslerime de çalışan biri değilim açıkçası. Yani gidip de e, hiç şey yapmıyorum. Yani kopyayla mopyayla geçmeye çalışıyoruz diyelim. E, ve yani günüm hemen okul günüm öyle geçiyor. Eve geldikten sonra da yani pek yani gidip bayağı bir asosyal birisi de değilim açıkçası. Yani gidiyorum ev e, sabah e, mesela sabah kalkıp örnek vereyim, günümü anlatayım. yedide kalkıp okula gidiyorum. beşte dönüyorum. beşte döndüğüm gibi bilgisayarı açıyorum. Bilgisayar açılırken de üstümü değiştiriyorum. Yani zaman <laughs> kazanıyorum. Ee, bilgisayar açıldıktan sonra ilk açacağım şeyler e, Facebook, e, hani e, mesajlar, mesajlara falan filan bakıyorum. Yani Skype, Skype her şeyi açıyorum. E, ve e, nasıl desem yani bayağı bir şey geçiyor. Yani bir on on beş dakika e, kafamı dağıtmakla geçiyor. Böyle Facebook'tan falan videolara bakıyorum. Güzel oluyor yani, kafam dağılıyor. Ee, okulda ne yapıyorum? Okulda da yani pek nasıl desem e, normal derslerde yani kültür derslerinde falan çoğunlukla uyuyarak geçiriyorum <laughs> günümü. Ee, ve güzel oluyor açıkçası. Yani siz de <laughs> deneyebilirsiniz. <laughs> Ee, şaka maka yani. Ee, pek de dediğim gibi e, sosyal biri değilim. Tamamen yani e, bilgisayar, ev, e, okul olarak günüm geçiyor. İkili team abi. İkili team, ikili team, ikili team ortaya gidelim. Diğer bizim eleman, e, video çeken <laughs> eleman e, ortadadır. E, dediğim gibi yani çoğunlukla bilgisayar başında geçiriyorum. Okul, e, ev. Çoğunlukla böyle. Bazen de arkadaşlarla falan buluşuyoruz işte. E, bu yüzden e, yani sürekli de yani her gün her gün buluşmuyoruz. E, en fazla